Güzel arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır. Her şey gönlünüze göre oluyordur. Bizleri soracak olursanız çok şükür Allah'a iyiyiz. Bir güne daha başladık. Caner dershanede. Ali ile Cansu da klinik için yola düştüler, gittiler. Evdeki bütün poğaçayı, keki de aldılar, gittiler arkadaşlar. Şimdi mesaj attım onlara, 2 tane bari bıraksaydınız dedim. Şimdi kahvaltı yapardım ben de gibisinden. Poğaçayla beraber seviyoruz. Dereotlu poğaçayı daha çok seviyorum ben böyle. Yani her hamur işini seviyoruz da dereotlu poğaça böyle daha bir lezzetli geliyor bana. Her neyse bir taraftan da düşünüyorum ne yapsam ne etsem diye arkadaşlar. Evde kahvaltı yapasım yok, tek başıma yiyemiyorum. Kliniğe gideyim diyorum. Orada hem çocuklar da atıştırır diyorum. Ali'yi aradım, hani ne yaptınız, yediniz mi bir şeyler dedim. Birer tane poğaça yedik dediler. Yani Cansu'nun, Erkan'ın işi var. Böyle karınlarını da doyurmamışlar. Dün dışarıdan yemek söylediler. Sindirim sistemlerine dokundu. Bir taraftan diyorum git orada hem hazırla, çocuklar da yesin, sen de ye. Hani aklın kalmasın, gönlün rahat etsin, için rahat etsin diyorum. Bir taraftan da ne yapsam ne etsem onun planlamasını yapmaya çalışıyorum. Caner de dershaneden çıkınca kliniğe geliyor arkadaşlar. Klinikte işte aç geliyor, orada bir şeyler atıştırıyor falan. Beypazarı'ndaki arkadaşımla konuştum, Naideciğimle. Ona da buradan sevgiler, selamlar göndereyim. Beypazarı'ndan izleyen arkadaşlarıma, Ankara'dan izleyen arkadaşlarıma, nereden izliyorsanız hepinize selam göndereyim. Kucak dolusu sevgiler göndereyim Samsun Bafra'dan. Böyle kaldım arada. Düşünüp duruyorum, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam. Nasıl güzel olur, nasıl kolay olur, hani en kolay bir şekilde, hani herkes rahat etsin istiyorum arkadaşlar. Böyle orayı düşün, burayı düşün, ona kafa yor, buna kafa yor. Birazcık da böyle şey yapıyorum, darlanıyorum gibi de oluyor. Bir taraftan aklım köyde, anam da babam da bir taraftan oraya gitmek istiyorum. Annem diyor ki işlerini halletmeden gelme kızım diyor. Babam gelmiyor musun kızım diyor. Kaldım arada canım arkadaşlarım, kaldım arada. Akşama da Kuran varmış. Cihancığımın annesinin, Allah rahmet eylesin, Melek teyzemin Kuran'ı varmış. Büyük Kuran'ını okutalım. Az önce aradım da büyük Kuran'ını okutalım dedi. Akrabalar işte gidecek, akrabalarımız var falan dedi işte. Dedim yapabileceğimiz bir şey var mı Cihancığım dedim, hani böyle hazırlık için falan. Yapacağını yapmışsın sen zaten dedi, Allah razı olsun. Keşke daha fazlasını yapabilseydik. Hani 2 tencere yemekten, 3 tencere yemekten ne olur. Rabbim hani nasip etti, yaptık. Elimizden geleni yapmaya çalıştık diyeyim. Öyle işte, vallahi düşünüyorum evin içinde miskin miskin düşünüyorum yani. Canım kahvaltı istiyor, tek başıma yapmak istemiyorum. Ben en iyisi hazırlanayım, gideyim bizimkilerin yanına. Hem onların da karnı doymuş olsun. Hem benim de böyle kalabalıkta kahvaltı yapmış olayım. Hiç böyle yediğimizin önemi yok da sohbetle, muhabbetle, insanla yiyince daha böyle bir lezzetli geliyor insana. Bilmiyorum siz de öyle misiniz ama Ben en iyisi hazırlanayım çıkayım arkadaşlar. Klinikte kahvaltı yaparız. Ondan sonra artık eve mi gelirim, başka bir şey mi yaparım, ne yaparım bilmiyorum. Hadi hazırlanalım da çıkalım. Öncesinde bir yatağımı, yorganımı bir toparlayayım. Üzüm Efendi yine uyuyordu yatakta. O yüzden çok şey yapmadım. Caner'in yatağını topladım. Cansu'nun yatağını topladım. Cansu'nun da sırtı beli tutuldu arkadaşlar. Birazcık rahatsız. Cansu da onu bayağı bir zorladı yani. Çocuğu da bu halde bırakmak istemiyorum. Çok da yorulsun istemiyorum. Ama emeksiz yemek de yok arkadaşlar. Hep öyle söylüyorum ben. Arkadaşlarım da şey diyorlar. Böyle videolarla yoruluyorsun Yeliz falan diyorlar. Emeksiz yemek yok. Yemeği yapıyorsunuz. Yemeği ağzınıza atıyorsunuz. Çiğnemeden yutamıyorsunuz diyorum. Öyle emeksiz yemek yok. Rabbim hiç kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Emeklerinin karşılığını kat kat almayı nasip eylesin. Bütün evlatlara da, sizlere de, bizlere de canım arkadaşlarım. Hadi hazırlanayım da ben gideyim. Çok fazla oyalanmadan bir bakayım onların durumuna. Ona göre evde yapacağım bir şeyler varsa onları yaparım. Kalktım bismillah. Yeni gün çok güzel geçsin. Ben klinik için hazırlık yaptım arkadaşlar. Şöyle soğanı doğradım. İçerisine salçayı aldım. Çorba yapacağım oraya gidince. Çorba malzemelerini de alacağım. Şimdi gerekli olan malzemeleri ayarlıyorum. Baharatları falan. Klinikte öyle baharatlar falan yok. Patates ve biber doğradım arkadaşlar. Bunu da kızartacağım kahvaltı için. Çorba yapacağım orada. Bir makarna yaparım. Şöyle saklama kabımı da aldım. Aslında bu kahvaltılık kaptı da. Artık kırıldı. Attıklarım oldu falan. Şimdi böyle değerlendireceğim. Baharatları buna koyacağım. Gerekli olan baharatları. Ondan sonra bunu da poşetlerim. Sonra alıp gideceğim arkadaşlar. Hemen ayarlayayım baharatımı falan. Yollara düşeyim. Çok acıktım. Tek başıma da hiç yemek istemiyorum. Gerçekten yiyemiyorum da tek başıma. Lezzet almıyorum. O zaman hemen hazırlanayım. Gerekli malzemelerimi alayım. Yollara düşeyim. Belki de Ali gelir alır beni. Bilmiyorum. Onunla da konuşmadım daha. Baharatlarımı ayarlamaya başladım. Karabiber, pul biber, kimyon ve şöyle kırmızı toz biberden de, tatlı toz biberden de ekliyorum. Beypazarı'ndan almış olduğum kekik. Tane kekik arkadaşlar. Şöyle ufalayacağım. Ay, o kadar güzel koktu ki. Çok güzel kokuyor vallahi. Çok fazla kullanmayayım çünkü kokusu çok yoğun. Çok güzel kokuyor. Eminim nane de öyledir.
Hatta Naide şey dedi bize, hani galiba geçen senenin o nane falan dedi, böyle yeşil, çok yeşil durmuyor Yelizciğim, ondan alma dedi. Uyardı. Ay mis mis mis. Bayıldım kokusuna. Gerçekten aroması o kadar yoğun ki. Neyse bakalım. Şöyle baharatlarım da hazır. Çorbamda kullanacağım. Bu da tamam. Hemen poşetleyeceğim. Sonra yollara düşeriz. Ezogelin çorba yapacağım, o yüzden. Şöyle malzemelerimi ayarlıyorum. Biraz da pirinç ekleyeyim. Çok fazla olmasın pirinci, bulguru. Şimdi bu da tamam. Artık hazırım diyebilirim. Çantam hazır. Haydi. Gidelim bakalım. Ali Bey iptal. Ben gelemem dedi arkadaşlar. İşleri varmış. Ondan dolayı taban vay. Haydi bakalım. Bu bacınız yemiyor, içmiyor, hareket de bol. <laughs> Ondan sonra zayıflıyor işte. Zayıflamanın en temel noktası bol hareket ve az yemek. <laughs> Şöyle bir poşetim var işte, çantam var. Haydi gidelim bakalım. Oradaki görevimi yerine getireyim. Aslında görev değil ama içim rahat etmiyor. Oranın yemeğini yapayım. Ondan sonra bakacağım artık ne yapacağım. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Yine şekilleneceğiz. Güne göre şekilleneceğiz. Akışa göre şekilleneceğiz arkadaşlar. Çocukların karnı doysun da. Gerisi çok da önemli değil. Haydi bakalım. Mekana gelindi. Aa, keyif Feride valla. Ortalıkta kimse yok. Bismillahirrahmanirrahim. Paşa. Ben geldim, ben geldim. Paşa, annem. Paşa çocuğum. Korkma korkma, alıştın mı? <laughs> Alıştın, azıcık yat. Azıcık yat aşkım. Azıcık yat aşkım. Heh, korkma. Hoş. Öksürüğe bakın, öksürüğe. Oy bebeğim. Oy bebeğim benim, bal oğlum. Bal oğlum benim, paşa oğlum benim, paşa. Minnoşum. Efendim. Eve geçeceğiz yavrum. Arkadaşlar. Neyi anlamadım?
Ha, tamam. Arkadaşlarım şimdi ben patatesi, biberi kızarttım. Çorbayı da ocağa koydum. Çayımızı da demledim. Ama Ali Bey ne dedi bana?
Ne dedim ben sana?
Ne dedin sen bana?
Usta gelecek dedim.
Çantanı al, montunu al, haydi dedi.
Evet.
Mermercimiz gelecekmiş arkadaşlar. Ölçü almaya gelecekmiş. Telefonda görüşmüşler. 4.30-5 gibi mi geleceğim demişti adam. Ali sabahleyin aradığı zaman 4.30-5 gibi gelebilirim.
Evet.
Samsun'dayım demiş. İşi de erken bitmiş arkadaşlar. Şimdi biz bir eve geçeceğiz. Tezgahın ölçüsünü alacak abi. Şey böyle ocak yeridir, fırındır bilmem ne işte biliyorsunuz. Hani böyle şey olsun diye. Kesilecek edilecek ya artık hani hazırlanacak. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi bir gelmesini bekliyorum. Çorba ocakta kaynıyor. Altını da kıstım. Bir çay makinesi dolusu da çay demledim. Ustamızı da alıp eve geçeceğiz işte. Hızlıca yapayım yiyelim dedim ama <laughs> çekmedim ama şey de olmadı. Arkadaşlar fırsat da olmadı. Şimdi usta da gelecek deyince öyle hiç elime kamerayı almadım. Yemeği bari halledeyim dedim yani. Ustamız aradı gelmiş. Şimdi çıktık arkadaşlar. İleride bizi bekliyor. Takip edecek işte. Ali aradı dedi yanından geçiyorum şu an, beni takip et. Beraber eve geçeceğiz. Detayları evde konuşmaya devam edeceğiz. Hadi.
77 boydan boya. Şöyle. Şöyle yapacağız.
İlk yeri orası olacak değil mi?
Evet.
Niye bakıyor?
Ustalarımıza kahve yapıyorum arkadaşlar.
Yok şey yapmadım.
Kahve hazırlıyorum. Bir taraftan da şeyi konuşuyoruz.
Orada kabul etmiyor.
Dedim ki ustama, ustam ben Behçet hastasıyım.
Milletin kesmesi ya.
Beni çok yormayacaksa hani bu işlere girişelim falan dedim baştan.
Ben o yüzden
O abla dedi o zaman biz dedi hemen dedi hiçbir şey yapmadan gidelim dedi ama <laughs> sonradan tatlıya bağladık bakalım. Tezgah falan evde kesilmeyecek.
Ek yeri şurada olacak.
Yani diğer uçtan mı?
Evet.
Şuradan mı?
Evet.
Çok önemli değil ya.
Şey ya bizim sarı damar yok mu?
Şöyle kahvelerimizi.
Sefere yaptım. Evet.
Valla telefondan bir iki modellere bakacağım da dedim abi dedim önce şu kahveleri bir ayarlayayım.
Sarı damar sefere yaptım. Sefere yaptığımızdan diyorum ya.
Ondan sonra şey
Sefere kabloma.
Çorbayı kapattın mı sen?
yapalım.
Bunda fazla belli olmayacak gibi.
Ya göze batan bir şey olsun
Açacak nerede?
Yani öyle yani olmayacak bir şey yok.
istemiyorum abi o yüzden.
Çizgi olacak mı?
Açacaklar diye.
Şey mi yaptık? Böyle bir şey oldu.
Belki ilk bloktur yaptığımız.
Orası şey granit kullandı bu taraf.
Hı hı.
Niye alıyorlar?
Abi zaten bu işler böyle değil mi ya?
Hayır, orada da boş daire vardı ama çap olduğu için ben istemedim orayı.
Evet, onlarda çaplık var.
Çap daire olduğu için istemedim.
Neyse. İşe başlarken öyle bu iş.
Ustamız ölçüleri aldı. Yeliz bacanızın kafasını karıştırdı ve gitti. <laughs> Canım arkadaşlarım şey diyor. Eğer tezgah arası taşı değiştireceksen ileride diyor, kenarına koyacağımız taşı ona göre ayarlamamız lazım diyor. Ben şey dedim ustaya, usta dedim böyle mermerin hani kenarını dedim, nasıl diyelim, tezgahta böyle duvarın kenarına mermer koyuyorlar ya, kalın bir şekilde koyuyorlar. Ben de dedim ki ben öyle kalın bir mermer istemiyorum hani duvarın kenarında dedim. Ondan sonra onu nasıl şey yaparız dedim, hani ince olabiliyor mu diye sordum. O da dedi ki 1,5 santimlik yapabilirim abla, daha ince yapabilirim falan dedi. Ama dedi taşını değiştireceksen, ileride değiştireceksen ona göre ayarlayalım. Kalın bırakalım, üstüne ördürürsün dedi. Ben de dedim ki şu an hiç taş değiştirmeyi düşünmüyorum. Hiç öyle bir düşüncem olmadı dedim. Ama kafam da karıştı. Hani dün gezmiş olduğum taşı gösterdim ben. Abla dedi böyle mermere benzeyen birebir yakın olan taşlar var. O taşlardan da ördürebilirsin dedi. Ben şimdi arka tarafı çok para tutuyor, tutmasa hani onu da yaptırırdım falan dedim de ne kadar tutuyor mermerimiz? 60.000 TL tutuyor arkadaşlar. Alın taşını da yaptırsak ne tutacak? 120.000 hatta 130.000 tutacak. Çünkü davlumbazın arkasında da aynı şekilde mermer. Üzüm oynuyor. Aynı şekilde mermer kullanılacağı için. O da bana çok hani gereksiz geliyor ama şu an bir taraftan da düşünüyorum. Bu taşımı gerçekten çok seviyorum. Çok severek de yaptırdım, aldım. Şimdi abi öyle deyince kafamda karışmadı değil. O fayansa dönsem mi acaba? Yani 1250 lira mı ne tutuyor? 7 tane mi fayans gidecek ne? Acaba dedim o fayansa dönsem mi? Nasıl olur? Ne dersiniz? Ne düşünürsünüz? Bilmiyorum güzel arkadaşlarım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu anlamda desteklerinizi bekliyorum. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi. Bir koşturmaca, bir telaş. Dünyanın derdiyle, telaşıyla uğraşıyoruz arkadaşlar. Şimdi Caner aradı. Dershaneden kliniğe geçiyor. Biz de kliniğe geçiyoruz. Ustaları gönderdik. Güzel bir karnımızı doyuralım bakalım. Ondan sonra neler yapacağız hiç bilmiyorum. Az üzümü çekeyim size. Oynuyor mu annem sen? Böyle akşama kadar oynuyor. Biz evde olmayınca onun için iyi oldu gerçekten. En azından çubuk beklemiyor. Birileri beni çubukla oynatsın diye beklemiyor. Lokum Hanım da çıkmış montuma. Hah, çok seviyor montta yatmayı. Üzüm. Üzüm, ben gidiyorum annem. Hah, kaçtı mı çocuğu? Vallahi oyuncak oldu çocuğa. <laughs> Ay. Minnoşum benim. Neyse çantamı falan alayım. Ben de çıkayım, Ali çöpe atacağım ben dedi. Erkenden gitti. Lokum, montumu alabilir miyim kızım? Müsaade eder misin? Montumu alayım anne. Ha? Kedi kokuyor, kedi kokuyor. Evet. Bambaşka kediler kokuyor elimde. Haydi. Hadi kalk montumdan. Hadi kızım. Kalk da gideyim yavrum. Hadi. Hadi annem. Kalk kızım. Hadi. Kalkmıyor ya. Tamam, ben de başka mont giyerim o zaman. Yat sen. <laughs> Yavrum benim. Beyaz montumu giydim. <laughs> Asansörle aşağıya indim. Geri çıktım arkadaşlar. İlacımı almaya çıktım. Çantamda ilacım kalmamış. Baktım, kontrol ettim. İhmale gelmiyor arkadaşlar. Hastalık da ihmale gelmiyor. İlaçları içmemek de ihmale gelmiyor dedim, aklımdayken alayım. Haydi. Ali de aradı. <laughs> Ayakkabımın birini fermuarını çektim, birini çekmedim. Camdan yukarı bakıyor ya. <laughs> Geldim, geldim. İlacımı almaya gittim bak, ilacımı. Allah'ım kızacak bana. Hadi ilacımı almaya çıktım yukarı, tekrar inmiştim de. Haydi. Arkadaşlarım, Cansucuğum tahin pekmez istiyordu. Ali Beyciğim marketten aldı geldi, şimdi tahini bir karıştırıyor. Böyle dibine çöktüğü için. Onu ama pekmezle karıştıramazsın. Yine
Nasıl olacak?
sulu sulu tarafından dök bence sen onu.
Dökeceğim de bunu diğeri nasıl olacak?
Sonra onu yediririz artık. Kaşıdım. Yardım edeyim mi? Yeter yeter. Yemeklerimiz hazır. Cansucuğumu çağırmaya geldim. Size şu minnoşu göstereyim. Teyzelerin şuna bir bakın. Minnoş. Ya bir dur, bir dur, bir sakin dur. Aranıyor, aranıyor. Gel. Gel, gel gel, gel, gel. Gel anne. Arkadaşlarım biz yedik içtik, mutfağımızı da topladık. Ali Bey'le şimdi çıkıyoruz. Nereye? Cihancımın köyüne gidiyoruz. Kur'an'ına katılalım Melek teyzemin. Ondan sonra evimize döneriz artık. Haydi gidelim bakalım. Arabamızı park ettik. Şimdi eve geçiyoruz.
Şimdi ayrılıyoruz arkadaşlarım. Rabbim bütün ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin. Geldik, komşumuzun yanında olduk. Melek teyzemizin Kur'an'ına katılmış olduk. Mekanları cennet olsun inşallah. Rabbim kalanlara sabır ve sağlık sıhhat versin. Hayırlı ömürler nasip etsin. Arkadaşlarım, grubumuza bir baktık ki hain yazılmış. Geldik. Ekip toplandı. <laughs> Karanlık görmüyorsunuz beni ama. Haydi bakalım. Sizi götürüyorum bir yerlere.
Ey mülkün tek sahibi mülk Allah.
Ne diyor? Ey mülkün tek sahibi, mülk Allah'ındır. Doğrudur.
Buyurun. Selamünaleyküm.
Güzel arkadaşlarım, bakın neredeyiz? Sevim ablamlardayız. Bir baktık ki biz Sevim ablaya gidiyoruz. Dursun amcaya gidiyoruz. Haydin yazılmış. Biz de geldik Sevim abla.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Ayaklarınıza sağlık.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol. Siz de davet etmişsiniz. Allah razı olsun.
Herhalde. Olsun. Arada beni şenlendirin böyle.
Değil mi?
Tabii ki de.
Geleceğiz her zaman.
Yani biz istiyoruz yani.
Allah sağlık verdiği sürece. Vallahi Allah razı olsun Sevim abla. Ana baba evimiz oldu arkadaşlar.
Herhalde.
Ana baba evimizden bir tanesi de Sevim ablamın evi oldu. Aslıcığımın anne baba evi oldu. Geliyoruz gönül rahatlığıyla vallahi. Hiç çekinmeden.
Siz hepiniz kızlarımsınız yavrum. Hiç bir iki olmaz.
Vallahi Allah razı olsun. Aynen öyle.
Allah'ın izniyle.
Gerçekten Allah razı olsun.
Yani.
<laughs> Vallahi kaç kaç bacıyız kız? 4-5 bacı mı Aslı?
2, 4, 5, 6. Bu torun.
Emine'yi de say, Sena'yı sayma.
Torun. Bu torun. Sena.
Sena torun.
Sena torun.
Emine de var.
2, 4,
Emine yok şimdi.
Emine yolda.
Ha, iyi.
6.
6 tane de bacıyız.
Evet.
6 kişi birden şenlendiriyoruz evleri. <laughs> 6 aile birden çok şükür.
Allah'a şükürler olsun. Allah ağzınızın tadını bozmasın yavrum.
Amin, amin, amin.
Senacığım senin bardağın var mı?
İnşallah, inşallah.
Bunlardan alıyor musun?
Cümlesini Sevim abla.
Dolduracağım.
Allah iyi insanlara denk getirsin. Sen iyi olmasan, biz rahat etmesek gelebilir miyiz?
Yok ya. Tabii, tabii. O sizin de iyiliğiniz.
Yani.
Yani siz benim çocuklarımsınız.
<laughs> Yani. Vallahi Allah razı olsun. Gerçekten hani Allah hepsinden razı olsun canım arkadaşlarım. İnsan sevildiği yere gidiyor, sevdiği yere gidiyor. Zorla olacak hiç işler değil.
Değil mi?
Annemin yeni almadı.
Bakın şöyle. Şöyle kabak tatlımız, mısır patlatmamız, çayımız.
Annem kardeşim.
Neyse bakalım Arzucumla Reyhancım da karşımda fındık kırıyor. Onlara da bir...
Önce şeyde bir tencerede
Yapıyor ya, benim işim kolaylaşıyor.
Ne? <laughs> Kalabalıkta değil mi? <laughs> Yani bir araya gelince yapılacak iş varsa da yapılıyor.
Ya Allah razı olsun.
Vallahi. Cümlemizden, cümlemizden. O fındıklar kavruldu mu kızlar?
He, kavruldu.
Bakın şöyle. Emine gelmiştir de plan gelmiştir şimdiye.
Yolda gelmiştir şimdi.
Yok yediler.
Engiz'deyim yazmıştı en son.
Azıcık ben de şey yapayım mı?
Engiz'deyim yazmıştı, bayağı olmuş.
Ama kavrulmamış herhalde bu.
Kavrulmuş kavrulmuş. Parçalanıyor baksana şey.
Senin verdiğinden Aslı verdi işte, bilmiyorum.
Benim verdiğim?
Baksana. Bak bak.
Ben ne zaman verdim acaba?
Köyden.
Ha, köyden mi? Acıdır ama.
Annem verdi.
Bu seneki fındıklar çok fena.
Ben ilk bir tane attım ağzıma, acıydı o.
Acıdır. Hatta şey Arzu, bak şöyle hep böyle yarık yarık bu sene fındık.
Aha, aha bak bunlar hep acı bence.
Bu yarıklar hep acı. Bunları hiç karıştırmayın.
Değil mi? Şunlar da acı değil mi?
Sonra belki.
Bence.
Yani olabilir Reyhan.
Bir at ağzına Reyhan.
Olabilir.
Bak aha belli zaten bak.
Bir at bakayım ağzına.
Ha ha.
Atmayayım ağzımın tadını bozmayayım.
Anacığı, tahin istiyor musun kabak tatlısına? Yok kızım, ben de istemiyorum. Ve vedalaştık. Gidiyoruz arkadaşlar. Dönecek mi ki? Haydi bakalım. Ekibi bıraktık geride. Hadi görüşürüz Dursun amca. İyi akşamlar. Aslıcığım görüşürüz. Arkadaşlarım bizim klinik
Sudan olur ya.
Ne bölümü görmem lazım.
yine mahvoldu mu diyelim, ne diyelim.
Sudan mı diye.
Yine damlıyor, çocuklar odayı boşalttı.
Tam ortadan bu. Nereden gelir bu ortaya?
Bak tam şuradan görüyor musun abi?
Yarın usta gelecek yine.
İyi de merdivenin var mı?
Temiz su ya.
Abi ben seni kaldırırım böyle. Ya.
Merdivenimiz var burada ya.
Boyuna bir bak da öyle uğraş.
Yok yok, oraya yetişmiyor. <laughs>
Murat abinin boyu yeter belki.
<laughs> Abi ayağımı tuttum şöyle yapalım.
<laughs> Reyhancığım falan da geldi.
Benim yetişmiyor.
Ama şimdi önceden şu köşedeydi. Şimdi bu ortaya nasıl su geldi?
Gidenler burada aynı bak.
Kediler
5 basamak, 7 basamak var.
Şöyle damlıyor işte arkadaşlar.
Ama temiz, kirli su değil bak, böyle şey değil, pis su değil.
Çocuklar bütün odayı boşaltmış şöyle gördüğünüz gibi.
Bak, berrak su bak.
Çocuklarımın başına gelen böyle. Ya ben bugün bu minnoşları sevemedim. Hiç hiç sevemedim kızım. Kaçma anne. Cansu, Peri'nin gözü kısılmış biraz. Küçülmüş. Ne oldu ki acaba? Peri nereye kaçıyorsun kız? Kız nereye kaçıyorsun kız? Ay vallahi kaçıyor. Iş. Zıpırım. Azıcık seveyim annem. Azıcık, azıcık seveyim. Bugün yok, bugün istemiyorlar. Sen gündüz geldin sevmedin beni, şimdi de sevemezsin diyor herhalde. Yaramaz çocuğum benim. Arkadaşlarım evimize geldik. Yine hareketli bir gün oldu bizim için. Arkadan Reyhancımlar da geldi kliniğe. Biz de bir bakalım dedik. Çocuklar bahsettiler de biz Kur'an'dayken. Hani Allah'tan kapatmaya yakın şey yapmış. Su akmaya başlamış. Yoksa o damlayan su böyle siyar cihazına falan sıçrardı. Allah korusun. Çocuklar halletmişler zaten. Bakalım sabahleyin usta gelecek. İnşallah temelli bir çözüm olur. Hani sorunun hepsi bir anda çözülür. Tekrar tekrar çocukları uğraştırmaz inşallah. Çünkü geçen günkü temizlikten sonra Cansu'nun sırtı, beli, hani böyle boynu çok fena yoruldu yani. Çocuk gerçekten çok yoruldu.
Öyle işte canım arkadaşlarım. Artık ben videomu düzenlemeye mi başlasam, bir an önce uyusam mı bilmiyorum. Kendimi bugün pek iyi hissetmiyordum açıkçası. Evde kahvaltı yapmadım. Kliniğe gittim. Klinikte de hemen böyle hazırladığım halde oturamadık gibi oldu. Sonra mermerci geldi. Tekrar oraya gittik, buraya gittik. Çocuklara ben geçen gün hediye fincan almıştım ya, böyle filtre kahve için büyük bir fincan. İnanın onunla çay içtim. Çay keyfi yaptım. Kendime de geldim, böyle çay içmediğim gün kendime gelemiyorum. Yalnız olunca da kahvaltı falan böyle yiyemiyorum gibi oluyor. Ben burada açım, çocuklar orada aç oluyor. İşte iki arada bir derede bilmiyorum. Elimden geldiğince onlara da faydam dokunsun istiyorum. Öyle yani, artık bana müsaade güzel arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Size sormam gereken bir şey var mı? Düşünüyorum da hani size sorarım, danışırım, fikirlerinizi alırım dediğim. Tezgahla alakalı söyledim. Ara yüz duvarı için de söyledim. Mutfak alnı için.
Şarjı hiç tamam mı canım? Tıraş olacağım ama.
Öyle işte arkadaşlarım. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.